Yer ayarladık onlara. Arabalarını çekiyorlar oraya. Yüklerini dolduruyorlar ufak araba. Gidip dağıtımını yapıp tekrar getirip çekiyorlar oraya. Yani sorun çözmek. Mesele bu. Yani mesele sadece işte başkan olup o koltuğa oturmak değil. Yani ben başkanlıkta şeyim olsa niye her kesimden yönetime adam alalım? Yani ben o öyle bir derdim, tasam, niyetim yok. Ben e, Onur da bizle çalışacak, Mehmet de bizle çalışacak, Ali de bizle beraber ekip olarak çalışacak. Sorun, e, tabii bizim önemli olan ne? Sorunu çözmek. Yani orada oturduktan sonra o koltukta yani hiçbir şey, bir şeyi ya bana Allah nasip etmesin. Ben öyle bir şey istemiyorum. Eğer çalışamayacaksam, milletin sıkıntısını gideremeyeceksek Allah nasip etmez. Yani daha başlamadan diyorum. Bizim çözüm odaklı çalışacağız. Ee, bankalarda kredi alı, alıyoruz, sıfır araba alırken bunlar da e, indirimler al, ben kooperatife yaptım. Mesela adam bizim kasko sigorta yapıyor tırla. Diyelim kaç lira fiyat geldi? iki yüz elli bin lira. Biz şey yapıyoruz. Anlaşmamız var. Mesela yüzde yirmi beş kooperatif indirimi. Hemen iki yüz elli ne oluyor? iki yüz yirmi milyara düşüyor. yirmi beş milyara düşüyor. Örnek veriyorum. E, bank şeylerle, özel hastanelerle indirimli anlaşmamız var. Mesela yüzde yirmi yirmi beşlere varana kadar gidiyoruz da özel hastaneye indirim. İndirim alıyoruz. Ben bunu üç yüz seksen üyeyle yapıyorum. Burada yani iki bin beş yüze yakın üye var ki yani bunlar daha neler yapabiliriz yani belediyeden de istediğimizi alabiliriz. Ondan sonra şeyden de alabiliriz.